Bize gelişen hiç güzel bir olay yok, hala daha devam mahkeme. En son aşamada zaman aşımından dolayı borçların bize kaldığı tebliğ edildi. Yani zarflar bize geldi. Daha haberimiz olmayan zarflar da önceden var. Sonradan mecburiyetten adımıza geldiğinden tebliğleri biz almak zorunda kaldık. Ve tekrar mahkemeye başvurduk. Derdimizi anlatmak için. Bize de zaman aşımından dolayı bu borcun bizim adımıza kaldığı, karşı tarafla alakalı herhangi bir işlem yapılamayacağı söylendi. Bunun üzerine yaptığımız araştırma sonucunda şöyle bir detaya daha rastladık. Bize bunu yapan arkadaş 74 tane daha kendi adına sadece faturalı hat var. Bizim üzerimize bir sürü var. Başka mağdurlar da var aynı zamanda. Bunların üzerlerine de var. Ben şu dikkatimi çekti. Niye araştırılmıyor? Mesela en az 200 tane hat var benim bildiğim bu şahsın kullanmış olduğu. Nerede kullandı bunları? Ne amaçla kullanıldı? Bu da bir detay mesela. Ben borç benim üzerime ama yarın başka bir şeyden de korkuyorum. Başıma gelebilir. Yani neyde kullanıldı onu da merak ediyorum. Hiçbir sonuç alamadık yani. Mahkeme yoluyla hiçbir sonuç alamadık. Şahsın eşi ve çocuklarına ulaştım. Eski eşi ulaştım. Eski eşi de kendisini 500 bin lira kadar dolandırdığını bana söyledi. Çocuğu yine aynı şekilde babasının o işlerle uğraştığını, aileden koptuğunu, kendilerini de mağdur ettiğini, kötü insanlarla takıldığını söyledi bize. Ne kadar doğru detayını bilmiyoruz. Fakat şahsın kendisine ulaşamadık. Bu borç bana ait olmadığı evraklar da açık açık belli. Resmi olarak evrağım var. O dönemde İstanbul'da adıma işlem yapıldığı dönemde ben askerde olduğuma dair resmi evrağım var. Devletin vermiş olduğu resmi evrak var. Onun yanı sıra kimlikte, kimliğimin üzerinde şahsın, işlemi yapan şahsın fotoğrafı var. İmzası var. Bana ait anne kızlık soy ismi yok veya başka farklı yazılmış. Yani tamamen sahte olduğu, bir dolandırıcılık olduğu evrakları görüldüğünde, bu illa savcılık değil, normal bir vatandaş dahil bu evrakları gördüğünde sahte olduğunu anlayabilecek seviyede, yani evrakları tamamen sahte olduğu belli olacak şekilde düzenlenmiş. Hiç yapmadım. Yapmadım. Bana ait değil. Niye yapayım ki? Yani ben bunu kabullenmiş olurum bunu yapsam. Askerde kaybetmedim. Ben İstanbul'da 2005 yılında İstanbul'daydım. Çalışmak için gittik oraya bir arkadaşımızla. Çalıştığımız yerde kaybolduğunu düşünüyorduk. Askere gelecektik. Vatana görevimizi yapmak için İstanbul'dan Trabzon'a, memlekete geldik.
Kimliğimizi bulamadık tabii. Çalıştığımız yerde bizimle çalışan Aydın Yaşar isminde Sinopluydu sanırım. Çalışan arkadaşımız almış. Biz de buraya geldiğimizde hani sorduk, kimliğimiz kayboldu. Ne olur yani, ne yapabiliriz diye. Hani yenisini çıkar, bir şey olmaz. Ne olacak kimlikte, ne olur dediler. Bir ufak bir cezası vardı. 60 lira mı 40 lira mı öyle bir şey. Gittik onu ödedik. Askere gittik. Zaten bu işlemlerin yapıldığı dönemde ben askerdeyim. Yokum yani. Yani bizim üzerimize kalmış. Biz şimdi bunu ödeyemediğimiz o dönemde zaten imkanlarımız da yoktu. Borçların geldiği dönemde bizim hiçbir imkanımız yoktu. Genç bir çocuktuk yani. İmkanımız yoktu, ödeyemedik bunu. Şimdiki dönemde de hani olsa bile, benim imkanım olsa bile benim şimdi o borçları ödeme imkanım var açıkçası. Ama niye ödeyeyim ki ben ya? Bir de itibar kaybım var. Mesela ben bunu anlatamıyorum. Hiçbir arkadaşıma anlatamıyorum. Zaman geliyor eşime dahil anlatamıyorum. Anlatıyorum. Bak bir noktada anlamak istemiyor o da. Hiçbir bize yardımcı olmak amacıyla kimse bugüne kadar yanımıza gelmedi. Devlet büyüklerime bize yardımcı olmasını istiyoruz. Suçlu cezasını çeksin, araştırılsın. Araştırılsın. Ben cezam varsa, suçluysam ben bunu bilemeyecek bir kapasitede bir insan değilim. Bunu ben yaptım da yani insanlara yanıltmaya çalışıyorum. Araştırılsın, ben sen en ağır cezayı çekeyim. Ama suçlu cezasını çeksin. Suçsuz niye ceza çeksin? Niye bedel ödesin? Ben bunu söylüyorum.